Merhaba, birçoğunuza satış konusunda yardımcı olmak istiyorum. Çünkü dışarıda insanların yararını düşünmeyen, sadece onlardan bir şeyler almaya çalışan birçok kaypak, hileci, satıcı var. Ancak sizler gibi gerçekten iyi insanlar da var. Siz bu videoyu izliyorsunuz çünkü vermek istiyorsunuz ama satış konusunda biraz çekingen hissediyorsunuz. Bir zamanlar ben de böyleydim ama şimdi satış yapmayı seviyorum ve bu videoda size yardımcı olmak istiyorum. O yüzden dinlemeye devam edin. Satış sizin için zor çünkü sattığınız şeye inanmıyorsunuz. Eğer satış yapmak birinden bir şey almak gibi geliyorsa aslında onlara ne kadar çok şey verdiğinizi henüz fark etmemişsiniz demektir. Şöyle düşünün, eğer onlara sunduğunuz ürünün onlar için gerçekten bir dönüm noktası olacağını, yaşadıkları sorunu tamamen çözeceğini, muazzam bir hediye olacağını ve sunduğunuz fiyatın onlar için büyük bir fırsat olduğunu bilseydiniz bu bir şey almak gibi değil, vermek gibi hissettirirdi. O zaman herkese satmak istediğiniz, çünkü etrafınızdaki herkese sunabileceğiniz bu büyük, inanılmaz hediyeyi veriyormuş gibi hissederdiniz. İşte böyle en iyi satıcı olursunuz. Bu şekilde satış yapmaktan gerçekten keyif almayı öğrendim. Ne zaman kendimi biraz garip hissedersem, yani bir görüşmedeyken ve satış süreci, fiyatlar ya da sunduğumuz hizmetler hakkında konuşurken tam olarak iyi hissetmediğimde her zaman başa dönüp bu ürün o kişi için ne kadar değerli, bunu çok netleştirmeliyim diye düşünürüm. O kişiyle zaman geçiririm, sorular sorarım. Eğer benimle çalışmazsa başka hangi seçenekleri olduğunu anlamaya çalışırım ve sunduğum şeyin onun için nasıl büyük bir fırsat, nasıl kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu ve şu an yaşadığı bir sorunu nasıl çözebileceğini netleştirmeye odaklanırım. Ve o noktaya geldiğimde, yani eğer ben onların yerinde olsaydım bu teklif beni çok heyecanlandırırdı ve bana büyük bir fayda sağlardı diye düşündüğümde her seferinde satış yapma isteğim artıyor. Resmen herkese anlatmak istiyorum. Sokağa çıkıp insanlara kendimi tanıtmak ve onlara ne yaptığımızı anlatmak istiyorum. Bu konuda videolar yapmak, konuşmak, dünyayla paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten satmakta olduğum şeyin almak değil, vermek olduğunu hissediyorum. Müşterilerinize ne kadar Değer kattığınızı gerçekten anladığınızda onların itiraz etmesi sorun olmaz. Biri neden bu fiyata değer ya da bu kadar ödemeyi düşünmüyorum dediğinde bunu rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Çünkü birincisi bu size onların fiyatı ve ürününüzü nasıl değerlendirdiği konusunda geri bildirim sağlar. İkincisi onlara geri dönüp bakın bu benimle yapmamanın alternatifi şu diyerek açıklama yapabilirsiniz. Bu işi yaparken dört veya beş adımdan geçeceksiniz. Bu kadar zaman harcayacaksınız ya da başka bir sorunla uğraşacaksınız ki o sorulara ulaşmanın size maliyeti ne? Tüm bu sıkıntılardan kaçınmak ve şu an bu ücreti ödemek mi yoksa o sorunlardan geçip sonra tekrar bana gelmek mi istersiniz? Onlarla rahatça konuşabilirsiniz. Sunduğunuz değeri ve bu değerin fiyatını gerçekten anladığınızda sizinle çalışmazlarsa ne yapmakları gerektiğini de düşündüğünüzde bu çok doğal bir sohbete dönüşür. Bu daha az çatışmacı bir hale gelir. Adeta dostane bir konuşma gibi olur. Evet, bunun pahalı gelebileceğini anlıyorum ya da alışık olmadığınız bir şey olabilir ama neden buna değer olduğunu düşündüğümü açıklamak istiyorum. İşte bu şekilde ilerlerseniz ve aslında izleyenler arasında daha fazla sizin gibi gerçekten iyi insanlara ihtiyacımız var. Başkalarından bir şeyler almak için değil, değer katmak isteyen insanlara, vermek isteyen, dünyayı daha iyi bir haline getirmeye çalışan insanlar. Sizin gibi insanların gerçekten satış yapmaya çıkması gerekiyor ki bu başkaları için de daha iyi hissettiren bir şey olsun. Gerçekten verdiğinizi fark ettikçe, samimi bir şekilde vermek istediğiniz bir yerden geldikçe satışta daha iyi olacak, işte daha başarılı olacak ve gerçekten daha fazla para kazanırsınız. Tamam, faydalı olduysa abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.